Endüstriyel tasarımcılar geliştirdikleri ürün ve sistemlerle değişimi mümkün kılma konusunda özelleşmiş yaratıcı uzmanlardır. Günlük hayatta bir ürün ile olan etkileşiminizden aldığınız deneyim veya ürünün görüntüsü hoşunuza gidiyorsa orada bir endüstriyel tasarımcının parmağı vardır. Merhabalar, ben Kürşat, ODTÜ Endüstriyel Tasarım Bölümü öğrencisiyim. Bu sene hazırlıktaydım, önümüzdeki dönem 1. sınıfa geçiyorum. Malum tercih dönemleri geldi, herkes çok heyecanlı. Hangi bölümü seçsem, hangi üniversiteyi seçsem aklınızda bin bir türlü soru var. Böyle olunca benim de aklıma kendi tercih dönemim geldi. Ben kendi tercih dönemimde endüstriyel tasarım hakkında yeteri kadar bilgi veren bir video bulamamıştım YouTube'da. Bu yüzden de dedim ki bu videoyu ben niye çekmiyorum? Şu anda buradayım. Benim endüstriyel tasarım bölümünü tercih etmem çok ani gelişti aslında. Çünkü ben sonuçlar açıklanana kadar endüstriyel tasarım diye bir bölümün varlığından dahi haberim yoktu. Ben küçüklükten beri resim çizmeyi, yaratıcılık gerektiren oyunları oynamayı çok seven bir çocuktum. Bu yönümden dolayı annem ve birisi bu bölümü önermişti ilk başta. Ama ben tabii o zamanlar odtü mimarlık istediğim için bu bölümü çok önemsemedim. Hatta araştırmadım bile. Yani odtü mimarlık istediğim için bir gün babam dedi ki ODTÜ'ye gidelim, hani orada birilerini görürüz mimarlık okuyanlardan, fikir alırız diye. Gittik ODTÜ'ye. Tam da mimarlık fakültesinin mezuniyetinin olduğu güne denk gelmişiz. Şuraya hatta o günden bir fotoğraf bırakayım. Neyse biz gittik, işte herkese soruyoruz mimarlık mı okuyorsunuz diye. Çünkü bizim asıl amacımız mimarlık okuyanlarla konuşmak. Ve birçok kişiyle de konuştuk zaten. İşte herkes güzel bir şekilde cevapladı. Ama genellikle bizim duyduğumuz şeyler çok pozitif şeyler değildi. Çünkü çok zor bir bölüm. İşte gerçekten seviyorsan gel. Çok uğraştırıcı bir bölüm. Biz şu an mezun olduk ama iş kaygımız var. İşte piyasa şu an çok kötü falan gibisinden şeyler söylediler. Bir yandan da entasçılar çok daha rahat, onların iş imkanı daha çok gibi şeyler söylediler. Hatta bir kişi dedi ki endüstriyel tasarım bölümünden bir arkadaşım 3. sınıf şu an ve bir tane otomotiv şirketinde yarı zamanlı olarak çalışıyor gibisinden bir şey söyledi. Ve endüstriyel tasarım bölümünde genellikle bu şekilde oluyormuş. Yani 3. sınıftan itibaren bir yerlerde çalışmaya başlıyormuşsunuz. Neyse sonra bizim bölümden bir hocanın yanına gittik. Tabii o zamanlar mimarlık istediğim için biz mimarlık onunla konuşmadık. Mimarlık hocasıyla konuştuk. Hatta konuştuğumuz kişi galiba şeydi, bölüm başkanıydı, tam hatırlamıyorum ama bir tane mimarlık fakültesinden bir hocayla konuştuk. Hoca bize dedi ki bu bölüme geleceksen gerçekten seviyorsan, gerçekten yapabileceksen gel. Çünkü bu bölüm çok zorlayıcı bir bölüm. Bu bölüme gelip de sonra zorlanıp bu bölümü bırakan birçok kişi oluyor dedi. Biz burada öğrencilerin kafalarını ters düz ediyoruz ve dünyaya bakış açılarını değiştiriyoruz dedi. Ve çoğu öğrenci bunu kaldıramayıp bölümü bırakıyorlar dedi. Aslında burada bunu anlatmamın sebebi de endüstriyel tasarımda bundan çok farklı bir bölüm değil. Yani hayata bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir bölüm. Bu yüzden bunu bilerek gelin. Daha sonrasında ben endüstriyel tasarım bölümünü detaylı bir şekilde araştırdım ve bu araştırmalardan sonra zaten puanım da yetiyordu. Endüstriyel tasarım bölümünü yazmaya karar verdim. Çünkü tam bana göre olduğunu düşündüm. Gelin şimdi size bu bölümü anlatayım. Bakalım bu bölüm size göre mi?
Endüstriyel tasarım, mobilyadan elektronik cihazlara, kişisel bakım ürünlerinden ulaşım araçlarına, Coca-Cola'nın simgesi haline gelen klasik cam şişesinden telefon tanımını yeniden oluşturan Apple iPhone'a kadar gündelik hayatımızda kullandığımız her türlü nesnenin tasarımı ile ilgilidir. Renk, doku, ergonomi gibi faktörlere odaklanılırken rahatlık ve kullanım kolaylığı gibi kullanıcı deneyimi odaklı yaklaşım da göz önünde bulundurulur. World Design Organization'a göre endüstriyel tasarım, yenilikçi ürünler, sistemler, hizmetler ve deneyimler yoluyla yeniliği yönlendiren, iş başarısı oluşturan ve daha iyi bir yaşam kalitesine yol açan stratejik bir problem çözme sürecidir. Günümüzde rekabet aracı olarak kullanılan endüstriyel tasarım, markaların kendi imajını yaratması ve var olan imajını kuvvetlendirmesi için gereklidir. Adındaki endüstri kelimesinden de anlaşıldığı gibi seri üretim için tüketicilerin fonksiyonel ve görsel ihtiyaçlarına yönelik çözüm sunan, güncel, feasible, üretilebilir ve inovatif ürünlerin tasarlanmasını içeren disiplinler arası bir meslektir. Peki bu endüstriyel tasarımcılar nasıl insanlardır sorusuna gelirsek, endüstriyel tasarımcılar yaratıcı ve ilham verici nitelikleri, kullanıcılarına sundukları estetik deneyim, zamanla değişen ihtiyaçlara ve tercihlere göre evrilebilme, üretim ve kullanım süreçlerinde malzeme, enerji, su gibi kaynakları verimli kullanma özellikleriyle ön plana çıkarlar. Ayrıca tasarımın gereksinimlerini belirlemek için müşterilerle fikir alışverişinde bulunabilmek, araştırma kurgulama, yürütme analiz etme gibi becerilere sahip olmak, malzeme seçimi ve pazarlama gibi konularda bilgi sahibi olmak, sözlü ve görsel sunum yapabilmek, elle ve bilgisayar ortamında çizim ve modelleme yapabilmek, sektörü hızla değişen beklentilerini karşılayabilmek için dijital tool'lara hızlı adapte olabilmek ve efektif kullanabilmek, fiyat analizi yapabilmek, gerektiğinde diğer disiplinlerdeki profesyonellerle işbirliği yapabilmek, bunu mimar ve inşaat mühendisi ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Gerektiğinde müşterileri ikna edici bir yöne sahip olabilmek diğer endüstriyel tasarımcı özelliklerindendir. Endüstriyel tasarımcıdan ziyade nasıl kişilik özelliklerine sahip insanlar bu bölümü tercih etmelidir sorusuna gelirsek. Her şeyden önce yaratıcı bir ruha sahip olmalısınız. Günlük hayatta sorgulayıcı biriyseniz, yani burada sorgulayıcıdan kastım, karşınıza çıkan problemleri görmezden gelip onları geçmek yerine onlara alternatif çözümler üreten biriyseniz, aynı zamanda araştırmayı seviyorsanız, teknoloji ilginizi çekiyorsa, çizmek hoşunuza gidiyorsa, üç boyutlu düşünebiliyorsanız, trend ve yenilikleri takip etmeyi, insanlarla iletişime geçmeyi, takım çalışmalarında yer almayı seviyorsanız bu bölüm size göre. Ayrıca bu mesleğin size göre olduğunu küçüklüğünüzde legolarla, oyun hamurlarıyla, resim çizmekle, sıkılmadan vakit geçiren bir çocuk olarak geçirdiyseniz anlayabilirsiniz. Son olarak her mimar fakültesi gibi burada da bol kahveli, Sabahlamalı ve uykusuz bir şekilde proje yetiştirmeye çalıştığınız günler olacak. Onun için buna hazırlıklı olarak gelmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim çalışma alanlarımıza. Bu bölümden mezun olduktan sonra yönelebileceğiniz çalışma alanları uçsuz bucaksızdır. Gerek üniversite hayatında gerekse iş hayatında bu alanları az çok deneyimleyerek yönelmek isteyeceğiniz alanı belirleyebilirsiniz. İster üniversitede seçmeli derslerle, stajlarla, isterseniz kendinizi ayrıca geliştirerek yönelmek isteyeceğiniz alanda profesyonelleşebilirsiniz. Ben kendi tercih dönemimde dahi ne olacağıma tam olarak karar vermemiş birisi olarak bu bölümü kendime çok uygun buldum. Çünkü ileride yönelebileceğiniz o kadar çok alan var ki ne olacağınız kararını aslında biraz daha sonraya bırakma şansı veriyor bu bölüm size. Ve bunu düşünmeniz için bol bol vaktiniz oluyor. Gelelim bu alanlara. Mobilya tasarımı, otomotiv tasarımı. Daha çok yurt dışında iş imkanı olsa da Türkiye'de Ford, Mercedes, MAN, Honda, Temsa gibi firmalarda da iş imkanı vardır. Beyaz eşya, klima, buzdolabı vesaire. Temizlik ve kişisel bakım ürünleri, tıraş makinalarından tutun diş fırçalarına, savunma sanayi, bu alanda İHA'ların dış görünüşü, motorlu araçların tasarımı, denizaltı tasarımı gibi alanlarda çalışabilirsiniz. Ve mezunların gelişen teknolojiyle birlikte yoğun olarak yöneldiği UI/UX alanı. Bundan daha sonra da bahsedeceğim. 3D artistlik, oyun sektörü, karakter tasarımı, ambalaj tasarımı, ulaşım araçları tasarımı, mesela scooter tasarımı veya otobüs tasarımı, Mercedes'in Türkiye'de yapılan tasarımları vardır. İş makineleri ve karavan tasarımı, bu alanda da Türkiye'de firmalar var. Gemi tasarımı, takı tasarımı, aydınlatma, medikal, medikale örnek vermek gerekirse otomatik kalp masajı cihazı veya sağlık alanında eğitime yardımcı olacak tasarımlar, çocukların doktor korkularına yenmelerine yardımcı olacak tasarımlar örnek verilebilir. Elektrikli ev cihazları tasarımı, spor, hobi gibi alanlarda kullanılan gereçlerin tasarımı, cam, seramik, tekstil alanları, ayakkabı tasarımı. Bu alanda şu an çok firma bulunmasa da Flo firması Türkiye'de bir ayakkabı tasarım merkezi kuracağını duymuştum. Oyuncak oyun tasarımı, mücevher tasarımı, moda aksesuarları, fuar sektörü yani stand tasarımı, havaalanlarında terminal uçak arasındaki köprü tasarımı, pist aydınlatma sistemi gibi birçok alan vardır. Ayrıca sivil toplum örgütleriyle kamu kurum ve kuruluşları da endüstriyel tasarımcılarla işbirliği yapar. Mesela Kızılay için çadır tasarımı, yangınlar için otonom insansız hava aracı tasarımı gibi. Endüstriyel tasarım dışında sanat yönetmenliği, grafik tasarım, animasyon, reklamcılık, pazarlama, teknik ressamlık gibi birçok alana da yönelebilirsiniz. Veya kendi girişiminizi kurabilirsiniz. Her bölüm gibi akademik alana da yönelebilirsiniz. Yani endüstriyel tasarım, tasarımcının yetenek ve tercihine göre çalışma alanı oldukça geniş bir meslektir. Endüstriyel tasarımcılar, ulaşım araçları gibi karmaşık sistemlerin genel tasarımının yanı sıra küçük ölçekli tasarımlarıyla da çalışırlar. Mesela bir geminin genel dış görünümü, hatları ve estetiği üzerinde çalışabilirler. Veya güverte mobilyaları, denizcilik ekipmanları, geminin iç aydınlatmaları, kaptan bölmesindeki direksiyonun kontrol panelinin koltuğun tasarımı gibi küçük ölçekli tasarımlar üzerinde çalışabilirler. Bu tasarımlarda ürünün mekanik ve diğer işlevsel yönlerine odaklanan mühendislerle veya müşteri ihtiyaç ve beklentilerini belirleyip yerine getiren pazarlamacılarla birlikte çalışabilirler. UI/UX alanından daha sonra da bahsedeceğim demiştim. UI/UX tasarımı kullanıcıların bir web sitesinde veya bir mobil uygulamada rahatça dolaşması, aksiyonlarını rahatça gerçekleştirmesi ve içeriklere daha rahat bir şekilde ulaşabilmeleri için yapılan tasarım çalışmalarının bütünüdür. UI, User Interface, yani kullanıcı deneyimi tasarımı, kullanıcının bir web sitesinde gezinirken gördüğü alanların veya bir mobil uygulamada gezindiği ekranların görsel tasarımı ile ilgilidir. UI tasarımı tipografiden renk paletlerine, animasyonlardan butonlara kadar her şeyi kapsayan bir ürün arayüzünün tüm görsel ve etkileşimli öğeleriyle ilgilidir. UX, User Experience, yani kullanıcı deneyimi tasarımı daha çok kullanıcı deneyimine odaklanan araştırma odaklı bir alandır. Görünümden çok hissiyat önemlidir. Site üzerindeki işlemlerin mümkün olduğu kadar kolay ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilmesi için çalışır. UX Researcher alanına yönelenler ise kullanım süreçlerinin analizini ve kullanıcı üzerindeki etkilerini inceler, etkileşim diyagramları, anketler, kullanıcı görüşmeleri, kullanılabilirlik testleri gibi yöntemlerle analizler yaparlar. Teknolojinin gelişmesiyle artık iş dünyasındaki herkes bir mobil uygulamaya veya bir web sitesine ihtiyaç duyuyor. İşte bankalar, borsalar, e-ticaret siteleri. Bu sebeple de mezunların büyük bir çoğunluğu bu alana yöneliyor. Çünkü burada iş çok. Ve bence iş imkanının çok olmasının yanı sıra eğlenceli de bir alan. Yani siz de endüstriyel tasarımı tercih ederseniz mezun olduktan sonra bu alana yönelebilirsiniz. Ve hatta bence mezun olmadan da yönelebilirsiniz. Mesela ben üniversiteden arkadaşlarımla bir mobil uygulama geliştirme sürecindeyiz. Ve ben burada mobil uygulamanın UI UX tasarımı ile ilgileniyorum. Şimdi başarı sıralamalarına gelelim. Endüstriyel tasarım bölümü 2022 sıralamaları ise ilk 7 üniversite için şöyle. ODTÜ 39.000, TOBB 43.000, İTÜ 45.000, Özyeğin Üniversitesi 47.000, Bahçeşehir Üniversitesi 50.000, İstanbul Bilgi Üniversitesi 65.000, TED Üniversitesi 67.000 ile kapatmış. Bu sene kontenjanlarda azaltılmaya gidildiği için bence bunlar daha öne çeker diye düşünüyorum. Çünkü mesela bizim üniversitede 70 olan kontenjan bu sene 40'a çekilmiş sanırım. Onun için tercih yaparken de buna mutlaka dikkat edin. Şimdi gelelim birazcık üniversite hayatına ve derslerin içeriklerine. Endüstriyel tasarım uygulama temelli bir eğitim programına sahiptir. Üniversitenin ilk yılında genellikle temel sanat ve tasarım dersi verilir. Böylelikle görsel düşünme ve çizim yeteneğinin geliştirilmesi hedeflenir. İkinci sınıf en zorlanılan sınıftır. Yani çevremdekilerden hep böyle duyuyorum. En zorlandığım sınıf ikinci sınıftı diyorlar. Bunun sebebi birazcık birinci sınıftaki soyut kavramlardan öğrendiklerinizi pat diye ikinci sınıfta ürün geliştirme sürecini uygulamaya çalışıyorsunuz. Ve bunun kavraması tabii ki her zaman kolay olmayabiliyor. İkinci sınıfta bunların dışında sistemli düşünme, üretim teknikleri, uygulama senaryosu kurma, malzemeyi tanıma gibi dersler de var.
Üçüncü sınıfta artık öğrencinin bireysel tasarım tarzı ortaya çıkartılıyor ve öğrenci yönelmek istediği alana seçmeli derslerle beraber yönelmeye başlıyor. Dördüncü sınıf zaten bitirme projesi olan mezuniyet projesi dediğimiz şeyler var. Bu mezuniyet projesi yıl boyunca devam ediyor ve böyle geçiyor dördüncü sınıf. Peki bu proje süreçleri nasıl oluyor? Projelerinizin konusunu belirlerken genellikle bir problem tespit edip o probleme uygun konu bulacak, seçeceğiniz konu üzerinde araştırma yapacak, çevrenizdeki insanlarla veya sektörle ilgili kişilerle röportajlar düzenleyecek, gözlemlerde bulunacaksınız. Daha sonra elde ettiğiniz verilere göre eskizler çizecek, prototipler hazırlayacak ve tasarımınızı paftalar halinde bir sunum hazırlayıp hocalarınıza sunacaksınız ve savunma yapacaksınız. Yani projenizde yaptığınız her dokunuşun bir anlamı olmalı ve bunu hocalarınıza açıklamanız gerekiyor. Üniversite hayatınızda kendinizi geliştirmek için tasarım yarışmalarına, öğrenci topluluklarına, workshoplara katılabilir, firmalarda staj yapabilirsiniz. Eğer üniversitenizin Erasmus eğitim programı varsa yurt dışı tecrübesiyle de kendinizi geliştirebilirsiniz. Bizim üniversitemizde birçok öğrenci topluluğu var. Zaten ODTÜ öğrenci toplulukları meşhurdur. Bizim tasarım topluluğumuzda birçok workshop düzenliyor. Ben de hazırlıktayken otomobil tasarımı hakkındaki bir workshop'una katılmıştım. Aynı zamanda Güzel Sanatlar Topluluğu'nun temel çizim derslerine de katılmıştım. Yani üniversite hayatında bunlara katılmak gerçekten kaçınılmamanız gereken bir fırsat. Figma, Blender, Autodesk gibi programlar kullanıyoruz. Bizim animasyon ve oyun topluluğumuz da var okulda. Onların Blender workshop'una katılmıştım. O da gerçekten çok faydalı. Bunların hepsi çok faydalı oluyor. Eğer sizin gideceğiniz üniversitede de üniversite kulüpleri varsa mutlaka katılın böyle etkinliklere. Şimdi biraz da ODTÜ'nün ders programından bahsedeyim ki ders içeriklerini birazcık daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Bizim birinci sınıfta Basic Design diye bir dersimiz oluyor. Bu dersle tasarımın temel kavramlarına bir giriş yapılıyor. Görsel düşünme, malzemelerin doğası, yapısal ilkeler gibi kavramlar veriliyor. Design Communication diye bir dersimiz var. Bu ders ile algı, çizgi, orantı, kompozisyon gibi çizim kavramları 3 boyutlu nesne anlatımıyla veriliyor. Aslında bu ders biraz daha çizim yeteneğinizin geliştirmesine yönelik bir ders. Yani bizim çizim yeteneğinizin geliştirmesine yönelik derslerimiz de var. O yüzden endişe etmeyin. Zaten çizim yeteneği hakkında daha sonra da konuşacağım. Onun dışında da birinci sınıfta endüstriyel tasarıma giriş, kariyer planlama ve biz mimarlık fakültesinin altında olduğumuz için fizik dersimiz oluyor. İkinci sınıfta daha çok proje dersleri oluyor. Böylelikle 3 boyutlu nesnelere bir alışkanlık sağlanıyor. Ayrıca Design Communication'ın devamı, endüstriyel tasarım tarihi, yapılar, malzeme seçimi, formlar, ergonomi, sözlü sunum becerileri gibi bir sürü dersimiz var. Üçüncü sınıfta ürün tasarımına daha derinlemesine bir giriş yapılıyor. Ürün tasarımında sürdürülebilirliğin önemi veriliyor.
Bu sürdürülebilirlik kavramını zaten bölüm içerisinde çok duyacaksınız. Ayrıca işletme bölümünden marketing, pazarlamaya giriş dersi alıyoruz. Bir de portfolyo sunumuyla alakalı dersler alıyoruz. İlk dönem 2, ikinci dönem 3 olmak üzere de toplam 5 tane seçmeli ders alıyoruz. 4. sınıfta da 2 bölüm içi, 2 bölüm dışı seçmeli dersimiz oluyor. Onun dışında da zaten mezuniyet projesiyle uğraşıyorsunuz. Haftada 12 saatlik bir ders yüküyle firmalarla işbirliği yaparak bir tasarım projesi geliştiriyorsunuz. Bu firmaları zaten okul size ayarlıyor. Siz firmalara proje önerilerinizi sunuyorsunuz. Sonra da uygun bir firmayla çalışmaya başlıyorsunuz. Böylelikle öğrenciler mezun olmadan profesyonel hayatın bir provasını yapmış oluyorlar. Bu mezuniyet projeleri yıl sonunda ODTÜ Kültür ve Kongre Merkezi'nde sergileniyor. Bu seneki ben maalesef gidemedim ama önümüzdeki sene mutlaka gitmeyi düşünüyorum. Şimdi de seçmeli derslerden bahsedip duruyorum. Gelin ODTÜ'de hangi seçmeli dersler varmış bir bakalım. Serbest çizim, baskı yapımı, gelişmiş 3D modelleme, multimedya. Bu derste oyun yapılıyormuş sanırım. Öyle bir bilgi duymuştum. Mekanizma, film kültürü, ürün tasarımında renk, ayakkabı tasarımı, iç tasarım, mücevher takı tasarımı, sahne tasarımı, grafik tasarımı, UI UX tasarımı, otomotiv tasarımı, ofis mobilya tasarımı, hizmet tasarımı, tasarımda girişimcilik, seramik gibi seçmeli dersler var. Bu seçmeli derslerin hepsi açılmasa da büyük bir çoğunluğu açılıyormuş. Diğer üniversitelerde de ambalaj tasarımı, endüstriyel yat tasarımı, tasarımcılar için kodlama, yapay zeka ve tasarım, animasyon, renk gibi seçmeli dersler oluyor. Siz de gideceğiniz üniversitenin ders programından bu derslere bakabilirsiniz. Şimdi gelelim stajlar konusuna. Stajlar bizim bölümde öğrencilerin iş hayatında tasarım süreçlerini görmeleri, profesyonel çalışma ortamıyla tanışmaları ve diğer meslek grupları ile yapılan işbirliklerini kavramaları açısından önemli. Bizim ODTÜ'de lisans döneminde 3 tane stajımız oluyor. İlk stajımız 1. sınıfın yazında fakülte içliklerinde 4 haftalık bir staj oluyor. Bu stajda atölye kullanımı, bilgisayar destekli tasarım programları, dijital ve fiziksel modelleme teknikleri hakkında eğitim alıyoruz. İkinci sınıfın yazında bir üretim biriminde 4 haftalık stajımız oluyor. Üçüncü sınıfın yazında da bir tasarım ofisinde 6 haftalık bir stajımız oluyor. Birçok kişinin en çok merak ettiği kısma geldik. Maaşlar ve iş hayatı. Öncelikle mesleğiniz sizin tüm hayatınızı, tüm geleceğinizi kapsayacak. Bu yüzden bir meslek seçimi yaparken mesleğin ne kadar kazançlı olduğundan çok o mesleği yaparken keyif alıp almayacağınızı ön planda tutmanız sizin yararınıza olur. Şu anki ekonomik koşullardan dolayı parayı daha ön planda tutuyor olabilirsiniz. Ama bir işi severek yapmak var, bir de sevmeyerek yapmak var. Bunu anlatmamın sebebi de çevrenizde endüstriyel tasarımda iş bulmak zor, ne iş yapacaksın gibi söylemler duymuş olabilirsiniz. Bu söylemler aslında bölümün birçok kişi tarafından bilinmemesinden ve endüstriyel tasarımın teknolojiyle birlikte son zamanlarda gelişen ve iş istihdamı artan bir alan olmasından kaynaklanıyor. Sanılanın aksine endüstriyel tasarımda yeni mezun işsizliği diğer bölümlere kıyasla daha azdır. Öğrenciler genellikle 3. sınıftan itibaren stajdan sonra bir yerde yarı zamanlı olarak çalışmaya başlarlar. Benim konuştuğum bir mezun da 3. sınıfta Staj yaptığı yerde çalışmaya başlamış. Daha sonra da farklı bir firmaya geçmişti. Maaş konusuna gelirsek iş imkanı daha çok özel sektörde olduğu için maaşlar epey bir değişken olabiliyor. Ve benim güncel ve güvenilir bir kaynağım olmadığı için belirli bir miktar söylemem zor. Ama mezunlar genellikle orta seviye bir tasarımcının asgari ücretin 3 katı kadar maaş aldığını söylüyorlar. Benim konuştuğum mezun olalı bir yıl olmuş birisi de asgari ücretin 8.000 lira olduğu dönemde UI/UX alanında 20.000 lira maaş kazandığını söylemişti. İş hayatında 2-3 yıllık tecrübeye sahip olanlar daha iyi imkanlarda olabilirler. Bu tamamen sizin yönelmek istediğiniz alana ve çalışmak istediğiniz firmaya bağlıdır. Şu an asgari ücret 11.000 lira. İnternet üzerinde teyit etmediğim bilgilere göre en düşük 18.000 lira, ortalama 30.000 lira, en yüksekte 45.000 lira bir maaş skalasına sahip endüstriyel tasarım. Tabii ki maaş anlamında kendi kurduğunuz veya ortak olduğunuz bir şirkette veya bir projede çok daha farklı kazançlar elde edebilirsiniz. Bu bölümde kendi işini kuran sayısı diğer bölümlere kıyasla daha yüksek. Çünkü tasarım için fazla bir sermaye gerekmiyor. Girdiğiniz pazarı iyi araştırmanız, müşteri çevresi oluşturmanız ve yaratıcılığınızı daima güçlü tutmanız yeterli oluyor. Aynı zamanda hem direkt meslek olarak hem de ek iş olarak freelancer olabilirsiniz. Freelance çalışma bir kurumdan, iş ortamından, mesai saatlerinden bağımsız olarak serbest çalışma demek. Yani bir nevi home office çalışma gibi. Çalışma saatleriniz sizin ne kadar para kazanmak istediğinizle orantılıdır. Ama burada belirli bir gelir kaynağınız yoktur. Yani bazen çok para kazanırken bazen az para kazanabilirsiniz. Freelancer çalışırken bir patronunuz yok gibi görünse de aslında patronunuz sizin müşterilerinizdir. Müşterilerinizi ikna etmeli, onların istekleriyle mücadele etmelisiniz. Bir firmada işe girdiğinizde ise firmalar sizi staj geçmişinize göre, eğer onlarla birlikte çalıştıysanız orada devam etme ihtimaliniz yüksek. Bir tasarım yarışmasında derece yapıp yapmadığınıza göre, yurt dışı tecrübenize göre ve en önemlisi portfolyonuzun yeterliliğine göre tercih eder. Yani bu meslekte iyi bir işe girmek de, iyi bir maaşa sahip olmak da tamamen sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı. Endüstriyel tasarımcılar ürün geliştirme süreci ile kullanıcıların kullanım deneyimi sürecini yakınlaştırmak için kullanıcı merkezli tasarım araştırması yöntemlerinden faydalanırlar. Bu yöntemler gözlem, personel analizi, mülakatlar yapmak, tasarım çalıştayları düzenlemek gibi yöntemlerdir. Peki bir tasarım süreci nasıl ilerliyor? Bunu bir örnek üzerinden anlatayım. Mesela bir mobilya tasarımı yapılırken öncelikle kullanıcı araştırması yapılır. Mobilyanın kullanılacağı mekan, kullanıcı beklentileri belirlenir. Farklı formlar, malzemeler ve işlevsel özellikler düşünülerek çeşitli tasarım seçenekleri oluşturulur. Önce taslak çizim olarak yapılan bu tasarımlar daha sonra 3D modellemeler ve prototiplerle oluşturulur. Oluşturulan prototipler kullanıcılarla test edilir ve alınan geri bildirimlere göre tasarımın işlevselliği, ergonomi, estetik gibi faktörler göz önünde bulundurularak tasarım son halini alır. Uygun malzeme seçimi de yapıldıktan sonra mobilyanın seri üretimi için uygun üretim yöntemleri belirlenir. Mobilyanın pazarlama stratejisi ve satış aşamaları da sürecin bir parçasıdır.
Peki çizim yeteneği ne kadar önemli? Bu videoya sırf bu soruyu merak ettiği için gelenleriniz de vardır. Bizim işimizin büyük bir parçası bir şeyler tasarlamak olduğu için çizim yeteneği tabii ki önemli. Ama buna bir yetenek olarak değil de daha çok sonradan geliştirilebilir bir beceri olarak bakmak daha doğru. Yani bölüme gelmeden önce üst düzey bir çizim becerinizin olmasına gerek yok. Sadece yaratıcılığınız ve çiziminizi geliştirmek için isteğinizin olması yeterli. Bizim bölümde çizim bir amaç değil aslında bir araçtır. Aklımızdaki düşünceleri bir şekilde diğer insanlara aktarmamız gerekiyor. Burada da araç olarak çizimi kullanıyoruz. Bu şekilde düşüncelerimizi görselleştirebilmemiz gerekiyor. Bu yüzden çizebilmek değil görselleştirebilmek önemli. Grafik tasarımcısı Saul Bass'ın da dediği gibi tasarım düşünmenin görselleştirilmiş halidir. Yani biz aklımızda bir soruna karşı oluşturduğumuz çözüm fikirlerini ister el çizimiyle ister günümüzde daha çok kullandığımız bilgisayar programlarıyla görselleştirerek karşımızdaki insana anlatabiliriz. Ama yine de bölüme gelmeden önce bir çizim dersi almak ya da YouTube üzerinden buna dair videolar izlemek sizin yararınıza olur. Bana üniversitemizden bir araştırma görevlisi bölüm hocamız Hakan Gürsu'nun YouTube'daki çizim videolarını izlememi önermişti. Siz de isterseniz bu videolara bakabilirsiniz. Bölümü okumak pahalı mı sorusuna gelince okurken kenara para ayırması gereken bir bölüm olduğu doğru. Çizim malzemeleri, kalemler, markerlar, maket malzemeleri, straforlar, kartonlar, el aletleri, ozelit baskılar derken epey bir masraflı olabiliyor. Bunların yanı sıra bir de bilgisayar programlarını çok aktif bir şekilde kullandığımız için en azından bu programları kaldırabilecek seviyede bir bilgisayara sahip olmak da gerekiyor. Ve bunlar tabii ki ucuz olmuyorlar. Mimarlık mı endüstriyel tasarım mı sorusuna gelince, mimarlık ve endüstriyel tasarım yaratıcılık istemeleri, proje yapımı, jüri sunumu ve tasarım merkezi olmaları yönünden her ne kadar birbirlerine benzeseler de bir o kadar farklıdırlar. Mimarlık genellikle binaların ve diğer fiziki yapıların tasarımı iken endüstriyel tasarım zaten anlattığım gibi çok geniş çaplı bir tasarım alanıdır. Mimarlığın eğitim programı da daha farklıdır. Entas'a kıyasla daha fazla teknik bilgi, matematik, malzeme ve strüktür bilgisi ister. Buradan yola çıkarak iki bölümün çok farklı bölümler olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bu seçim aslında sizin hangi tür tasarımlara daha ilgi duyduğunuza bağlıdır. Eğer yurt dışında bir kariyer düşünüyorsanız endüstriyel tasarım bu açıdan çok uygun bir meslektir. Özellikle İtalya, Almanya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Japonya, Güney Kore ve Çin gibi ülkelerde endüstriyel tasarımcılar için birçok iş imkanı vardır. Bu arada 2015'te ODTÜ Endüstriyel Tasarım Bölümü Avrupa'nın en iyi 100 mimarlık ve tasarım okulu arasında ilk 30'da seçilmiştir. ODTÜ'nün Erasmus programında da Hollanda, İtalya, Almanya, Polonya, İspanya, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa gibi dünyanın çeşitli ülkelerinden tasarım okullarıyla öğrenci değişimi programı vardır. Diğer bazı üniversitelerin de böyle Erasmus programları var. Erasmus'ta eğitime gittiğiniz ülkede aynı zamanda bir yerde staja başlarsanız daha sonra burada iş hayatınıza devam etme ihtimaliniz yüksek. Diğer merak edilen sorulardan biri de entas okurken okuduğun üniversitenin önemli olup olmadığı. Üniversite tabii ki önemli. Çünkü iyi bir üniversite anlaşmalarıyla size iyi bir staj veya Erasmus gibi imkanlar sunar.
Aynı zamanda orada edineceğiniz network, öğrenci profilinin iyi olması, bir rekabet ortamının olması, ders olarak verilen çizim ve modelleme programlarının ne ölçüde verildiği de önemlidir. Öğretim dili İngilizce olan bir okulda okumak da bir diğer artıdır. Çünkü tasarımla ilgili kaynaklar genellikle İngilizce oluyor. Ama üniversite demek her şey demek değil. Önemli olan sizin vereceğiniz emek. Her şey size bağlı. Ortalama bir üniversitede çok çaba gösteren bir kişi, iyi bir üniversitede çaba göstermeyen bir kişiyi çok rahat geride bırakabilir. Çünkü siz işe alırken okuduğunuz üniversiteden çok yaptığınız işlere, yetkinliklerinize, portfolyonuza bakacaklar. Bu yüzden de kendinizi geliştirmek ve iyi bir portfolyo sahip olmak üniversite kadar önemli. Bu arada sıralamanız yükseklerde olmasına rağmen bu bölümü yazmak istiyorsanız ben yazın derim. Çünkü zaten gerçekten istiyorsanız pişman olmazsınız. Ve bizim okulda da 6000'lerden sanırım öyle yazan birisini duymuştum. Puanıma yazık olur demeyin. Gerçekten istediğiniz bu bölüm buysa bunu yazın. Geldik bunların farkına. Bunlar genellikle çok kafa karıştırıcı olabiliyorlar. Onun için bunlardan da bir bahsetmek istedim. Öncelikle endüstri ürünleri tasarımı ile endüstriyel tasarım tamamen aynı şeydir. Bir ara birçok üniversite isim değişikliğine gittiğinden dolayı böyle bir karışıklık oluşmuş. Endüstriyel tasarım mühendisliği ise birazcık farklı. Ders programında endüstriyel tasarıma ek olarak dinamik, statik, makine elemanları gibi dersler de var. Yani bir nevi endüstriyel tasarım ile makine mühendisliğinin melezinde oluşmuş bir bölüm. Endüstri mühendisliği ise çok ayrı bir bölüm. Sadece ismindeki endüstri kelimesinden dolayı endüstriyel tasarımla karıştırılıyor. Ama yine de örnek vermek gerekirse endüstriyel tasarımcı tasarım süreci eşliğinde bir ürün ortaya çıkarıyorsa, endüstri mühendisi ise bu ürünün üretim tesisindeki işleyişini, hizmeti daha verimli ve hatasız kılacak bir sistem kurgular. Üretim sürecinin tüm bileşenlerini en iyi şekilde optimize etmeye çalışır. Son zamanlarda sanatsal alanda yapay zekanın gelişmesiyle tasarım odaklı mesleklerin kaybolacağı konuşuluyor. Ama endüstriyel tasarımda tasarım kadar kullanıcı deneyimi de çok önemli olduğu için, dolayısıyla insan psikolojisi ön planda olduğu için yakın zamanda yapay zekanın bu mesleğin yerini alması mümkün değil. Zaten şu sitede de her meslekle ilgili yapay zekanın bu mesleğin yerini alıp almayacağı konusunda risk oranı yazıyor. Endüstriyel tasarım için böyle. İsterseniz diğer meslekler için de bu siteye gidip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Bu anlattıklarımdan sonra bölümün size göre olduğunu düşünüyorsanız başka kimseye hiçbir şey düşünmeden tercih listenize ekleyebilirsiniz. Eğer endüstriyel tasarım ve ODTÜ hakkında sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz veya açıklamaya Instagram adresimi koyacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Tercih dönemi bittikten sonra kazandığınız üniversitelere yazmayı unutmayınız. ODTÜ'yü kazanırsanız da denk geldiğiniz zaman bir selam verirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.